Öğrenebilir miyim?
Hakan Acar.
Merhaba Hakan Bey, Mentorluk programımıza hoş geldiniz. Sizin isimlerinizi, mentilerin isimlerini.
Linkedln.
Atilla. Atilla Şahin.
Engin Can Karanlık.
Muhammed.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Daha önceden mentorluk programına katılmış mıydınız?
Evet. Evet, yani ilkinden beri katılıyorum.
Hı hı.
Dördüncü olacak galiba bu sefer.
Peki önceki mentorluk programlarında mentilerinizle nasıl aktivitelerde bulundunuz?
Çok fazla ya. Yani yat kiraladık, denizde gezdik. Ne bileyim bir sürü iş adamıyla tanıştırdım. Yurt dışına çıkmış bir sürü öğrencimle tanıştırdım. Nasıl çıkılır, dünya insanı nasıl olur diye. Onlarla hala devam ediyor. İş yerlerine, yani işlere, kariyerlerinde çok fazla etkim oldu ve iş bulmalarında da çok fazla referanslarımızı kullandık. Türk Hava Yolları'nda işte çok güzel firmalarda çalışan mentilerim var şu an.
Dördüncü menti için yeriniz var mı?
<laughs> Efendim?
<laughs> Dördüncü bir menti için yeriniz var mı?
Var var. Var var. Her zaman şöyle de düşünebilirsiniz. Yani bu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir şey ama örnek olmamıza rağmen ben şu an Türkiye'ye örnek oluyorum. Benim yaklaşık 9-10 tane daha farklı üniversiteden 110'un üzerinde mentim var şu an. Evet, yani o yüzden İTÜ'dekilere daha da fazla almak istiyorum. Yani ben şimdi 3 tane atadılar ama şey dedim yani bana niye 5 tane 6 tane vermediniz dedim.
Çok teşekkür ederiz öğrenciler olarak. Öncelikle şunu sormak istedim şu an size. Peki bu zamanınızı hani nasıl, zaman yönetiminizi nasıl yapıyorsunuz? Öğrencilere zaman yönetimi biliyorsunuz bizler için çok zor. Gerek sınavlar, eğlence yaşımızdan gelerek.
Küçüklükten aile ilk önce. Benim Alman disiplini var. Sonra iş hayatında Japonlarla çalıştım. Sonra da bir Türk'üm dedim. Zaman yönetimi konusunda da endüstri mühendisleri gibi düşünüyorum. Yani çok efektif kullanabilirsiniz. Önemli olan zamanınızı boşa harcamamanız. Şu an 3 tane şey üzerine kurdum zaten hayatı. Sağlıklı mıyım? Sağlıklıyım. Bitti. 24 saatim var. Hindistan dönüşü dedim ki anını yaşa dedim. Anımı hiçbir şey ertelemeden mutlu bir şekilde yaşıyorum. Mutlu olacağım her şeyi yapıyorum ve ben bundan mutluluk duyuyorum. Üçüncüsü de iyilik yap. Benim ruhumu besliyor, zihnimi besliyor ve ben her şeye yetişiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Peki mentilerin fikrini de alayım madem buradayken siz.
Öncelikle çok yeni tanıştık. Bugün tanıştık ama direkt beni çok etkiledi. Yani direkt direkt kararlar almaya başladım bile diyebilirim kendi içimden. Hani çok iyi bir program olacağını ben şimdiden düşünmeye başladım zaten.
Ben de aynı fikirdeyim.
Ya bence de gerçekten bu gün, yani yeni tanıştık biz. Bugün benim için bir milat diyebilirim yani. Bundan sonra hani bir rehber olarak görüyorum kendim için. Hani gelecekte vereceğim kariyer için, sosyal hayat için de vereceğim kararlar için bir rehber, bir danışman olarak görüyorum yani.
Bugünün mottosu pes etmemek oldu. Yani onu öğretti bize şu an şimdiye kadar. Yeni tanıştık daha o yüzden. Yani daha tanıştıkça da daha çok şeyin katacağını düşünüyorum kendisinin. Şimdi diyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim size. Size de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Teşekkürler.